Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün yine olsa olsa Onur var. Onur ne? Hoş geldin de, hoş geldin de.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o da hep öyle diyor işte. Hoş geldin. Ben ne diyorum, merhaba diyecektik. Hatta hemen şöyle başlayalım. Şöyle ben şunu yıkayayım.
Kanka bugün pasta yemeyecek miydik ya?
Aa evet, pasta yiyeceğiz bugün. Hadi yiyelim. Lan bomba çıktı. <laughs> Kanka ne yapıyorsun ya? Hemen. Onur sesini hiç...
Dal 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 dal.
Kanka sesin hiç çıkmıyor, konuşamadım.
Her şeyi kıracağız bugün.
Öldüm.
Her şeyi kıracağız, dökeceğiz.
Kıracağız, dökeceğiz. Astronot. Astronot nereden çıktı? Satürn'ü öldüreceğim. Yalnız sonunda size bir şey söyleyeceğim. Ama Onur şimdi değil, tamam mı?
Ne? Ne?
Onur görürsün söyleyince, sen biliyorsun. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar Onur'un şeyi var. Stumble Guys'ı var. O telefondan oynadığı için telefonda oynuyor.
Tablet.
Ay, tablette işte.
Tablet kanka o.
Adam Stumble Guys oynuyor. Adamın ismi oyunda emzikli bir şey işte, söylemeyeyim.
Alem.
Yani küfürlü sayılabilir.
Emzikli en komik sayı.
Ne?
Emzikli en sonunda en komik sayı.
Yani sayılır kanka. Kanka ben bomba koyacağız. Hadi gel pasta koyalım, patlasın. Hıy, kaç kaç.
Ben de yapamadım.
Oo. Arkadaşlar.
Kanka ben niye bu kadar çok zıplıyorum?
Kanka sende çünkü şey var. Oyun sana vermiş öyle bir şey işte, bana da veriyor. Kanka ben burayı patlatacağım. Dur. Şu Neptün mü ne işte artık. İçine bomba koyacağım. Kanka.
Uzay.
Kanka. Kanka. Gel. Gel sen buraya bomba koyacaksın. Ben de buraya koyacağım.
Öldüm.
Aa! Aa! Ne yaptık oğlum biz? Gel bir daha, bir daha, bir daha. Kaç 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 kaç.
Oy çok fena.
Kanka biz patlattık oğlum.
Evet.
Her yerin içinden geçtik.
Yani sayılır. Şöyle her tarafı patlatacağım. Sesimi kıssam acaba? Sesinden biraz kısayım. Bir yapacağım. Oo. Yalnız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanka.
Ha.
Çok ses var.
Bekle kanka. Evet arkadaşlar, bugün şeker yiyeceğiz. Şeker herhalde Şeker orada patladı. Kanka bugün şeker yiyeceğiz.
Gel kanka.
Kanka bugün şeker yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şeker nerede?
Kanka bomba. Kanka bir dakika ben şu eşyaları satayım. Para versin biraz. Para versin. Para para. Arkadaşlar 421 lira param var. Şöyle claim yazıyor. Onu alalım. Oo, bayağı bir para verdi. Ben şöyle bir bomba alacağım. Sandık alacağım ben.
Bana seviye lazım. Kanka bana seviye lazım.
Bana da ben 45 seviye istiyorum. Arkadaşlar sandığı alacağım. Aldım. Aldık. Raket alacağım ama bunları aldım. Bunlar çok yavaş doluyor mermisi falan. Yeniden yükleme 5 saniye. Bu 1 saniye. Bak. 200 patlama yapıyormuş. Bu 5. Bu 3. Bunu alacağım. Daha iyi. Bakalım. 1, 2, 3. Neyse olsun kanka, ben hazine aldım ha.
Tamam kanka.
Bak göstereyim. Bir de senin silahının aynısını aldım.
Neden?
Kanka bak sandığa bak. Bak. Gel para alalım. Aa, para bomba çıktı.
Kanka gel şu evli yere gidelim. Evler oluyor ya.
Evli.
Oraya gidelim. Orada daha iyi kasılırız.
Kanka bu. Ben şu an 28 levelim ama.
28. Olsun, ben bile giriyorum oğlum.
Yok kanka, ben 25'li yerden çıkmam.
25'li yerde misin? Hah.
Evet.
Kanka ben biraz abarttım galiba. Bu ne oğlum?
Ne yaptın lan onu?
Oha! <laughs> Onur evde galiba televizyon açmışsın.
Yok kanka, abim bağırıyor içeride.
Ha, böyle mi?
Çok doğru biliyorsun.
Ben çantayı değiştireceğim ya. Çok çabuk dolmaya başladı. Şöyle 50 bin liradan, 50 bin liradan değil. Direkt ben 120 bin liradan alıyorum bir tane. Ya da 225'lik mi alsam? İçine 35 bin tane şey alıyor. Hayır hayır. Bana bu 120'lik yeter. 3, 2, 1 aldım gitti. Bombayı da mı değiştirsem? Onu değiştirmeyeceğim. Onur çantama bak. İçine.
Benimse 10 binlik.
Oha lan. Para kaç?
158 sadece.
Benim 264 264 264,394
Senin çantaya kaç tane eşya alınıyor?
2 milyon 5 bin.
2 milyon 5 bin. Oha. Kanka öyle bir şey yok. Abartma.
Kanka ne bileyim bak şöyle yazıyor. 25 bin tane alıyor içine bir şey.
Tamam.
25 bin.
2 milyon 500 ne ya?
2 milyon 5 bin kanka.
Abarttın beni.
2 milyon 5 bin dedim ben.
İşte abarttın. Çok çok fazla o.
Herhalde. Arkadaşlar biraz 3. sınıftayız ikimiz de. O yüzden pek bir şey bilmiyoruz. Aha. Yenileniyor. Onur. Gel. Gel pasta yiyeceğiz. Aa, şeker. Aa. Kanka gel burayı patlatacağız. Onur gel. Gel burayı patlatacağız.
Tamam.
Gel.
Onur bekle bekle, beni bekle. Kaç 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 kaç. Senin şeker düştü galiba. Düşmedi. Yakında bazı arkadaşlarım falan da gelecek.
Ben
Yani onları getireceğim. Ümit diye bir arkadaş var. O konuşmadığı için getiremiyoruz onu. Yani çok konuşkan değil. Onun da YouTube kanalı var. Hatta ismini şey yazsam mı chat'e acaba? Onur yanıma gel, ismini yaz. Ümit'in kanalının.
Ben Ümit'in kanalını şimdi bilmiyorum ki.
Aa, o da silmişti galiba videolarını.
Hayır. Silmedi silmedi. Ben silmiştim.
Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler geliyorsa dua okunuyor. Onu sizin orada da var mı?
Yok.
Ses geliyorsa bizim buraya yakınsındır bayağı.
Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bugün bizim buralardan mı düğün olacak, çok ses gelecek.
Vallahi.
Vallahi.
Çok. Kanka ben bir kere düğüne gittim, tamam mı? O zamanlarda YouTube kanalım yoktu. Bangır bangır ses geliyordu. Artık sesten dayanamayıp ayaklarım ağrımıştı yani. Biliyor musun? Ben hastaneye gittik, iğne yedim.
Benim de öyle oldu.
Ayağımdan iğne falan yedim. Görmen lazım yani.
Kanka bana da öyle oldu.
Böyle ayaklarının üstüne basamıyordun değil mi?
Çok fena. Evet.
Bana da oldu olmuyor ya. Yani bak şu anda koltuk altımın sağ koltuk altımın şeyi ağrıyor. Koltuk altımın orası ağrıyor yani. Nedense arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor herhalde. Çok geliyor. Bağırdım da. Ses yükselmiş olabilir. Neden? Çünkü sesi kustum. <laughs> Ses böyle iyi herhalde. Evet iyi böyle, bayağı iyi. Onur. Bir ses versene ya.
Efendim.
Videodayım hala.
Ne söyleyeyim oğlum?
Kanka ses ver.
Oh yeah.
Kanka böyle de bak. Ses verirken. Yes Michael Jordan. Hey George versene Porsche. Olmaz Michael Pendere Porsche.
Tamam. Tamam kanka.
Yalnız Onur video 12 dakika oldu ya. Biraz çıksak daha iyi olur.
Yok kanka full dedik.
Tamam.
Full bu oyunu oynayacağız dedik yani.
Arkadaşlar isterseniz tozlu yolculuğa girelim. Oyunu ben çok seviyorum. Yani söyleyeyim ben çok seviyorum. Siz seviyorsanız yorumlara yazın. Ölüyorum ben. <laughs> Şöyle devam edeyim. W'ye basıyorum bazen gitmiyor. Hani o yüzden kızmayın. Aha. Yenileniyor. Kanka sen oyundan mı çıktın?
Yo.
Oyundasın ama neredesin oğlum? Kaç seviyelik yerdesin?
Oyun bana 5 level verdi, 34 level oldum.
Hangi yere gireceksin?
Adı neymiş kuşun? 30'luk yer var ya kanka oraya.
Gel ben buraya girebilirim. Tam benlik yer ha.
Niye ben de yok?
Ben burayı seviyorum.
Sen niye ben de yoksun? Kanka burayı ben yapayım. Ben kırayım, sen git farklı yerleri kır.
Gel kanka ben burada bomba patlatacağım.
Ben de bak pislik hadi. Neyse. İso bir video durdursana, abim sana bir şey diyecek.
Arkadaşlar Onur'un abisi de gelecek. Biraz böyle arada bir gıcıklığım oluyor bir şeye. Saçma <laughs> sapan sallanmam lazım illa. Arkadaşlar hala biliyorsunuz bu şehire benzer yere girmeye çalışıyorum. Kameramı göstermeye çalışsam gösteremem. Neden bilmiyorum. Ama bir gün yapacağım.
Kanka bekle 2 dakika. Ben oyundan çıkıp geleceğim.
Niye? Arkadaşlar Onur
Kanka 2 dakika bekle ya.
çubuk yerken bir anda çubuk kerekerim yere düştü. Ve mikrofon düştü. Çok kötü bir şey. Ses yükseldiyse kızmayın. Yorumlara yazın. <sighs> Onur ya ben satacağım şunu.
Tamam kanka sat. İstediğini satın ya.
Aha. Hadi bana seviye ver. Hadi seviye. 3 level verdi. 47 level oldum. Buradan da 5 level falan ver. XP verdi. Onur ben şehre gidiyorum arkadaşlar. Şansıma bakın. Uf çok iyi. Şehirde şimdi kasılacağım. Arkadaşlar şimdi evi falan yıkacağım. Evleri yıkacağım. Çok istiyordum bunları gerçekleştir. Oo çok güzel.
Kanka ya.
Oy şunlara bak. Bir de sonuncu yerlere girsem arkadaşlar çok iyi olacak. Arada geğirme sesleri geliyorsa lütfen <laughs> ya da yorumlara yazın. İçimden geğiriyorum ama işte. Yine de geliyorsa yazın. Aklıma Ali Cabbar gelip gelip duruyor. Gelmesin olmaz. Onur hiç konuşmuyor. Allah binayı yıktım arkadaşlar. Allah! Onur binayı yıktım.
Bana ne?
Üstünde helikopter falan da var.
Helikopter, helikopter.
Helikopter. Oy ne patladı artık. Arkadaşlar öyle bir kasıldım ki bilgisayar kasıyor. <laughs> O kadar derece yani. Evet sıktı burası da. Kötüymüş biraz. Uy kötü. Ne kötüsü. Onur ne yapıyor merak ettim.
Burada her yeri kırıyorum.
Seni gördüm Onur.
Her yeri kırmaya çalışıyorum ben.
Arkadaşlar Onur'un yerine. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle vuralım falan falan. Arkadaşlar şu an sesimi kapat.
Kanka.
Şu an sesimi kapattım, bekleyin. Efendim kanka.
Kanka.
Efendim.
Az önce arkadaşlara benim hakkımda bir şey dedin değil mi?
Yo.
Arkadaşlar Onur bir şey dedim. Ben duydum kanka.
Ne dedim?
Arkadaşlar Onur geri kalanını anlamadı.
Oğlum bir şey demedim ya.
Bak o videoyu sen bir YouTube kanalına at, izleyeceğim. Bekle lan. Bir şey demediysen var ya.
Tamam. Ben 2 dakika sesimi kapatacağım. Ya da kapatmayacağım. Arkadaşlar sonra sesimi kapattım. O beni duymuyor. Biz telefonla konuştuğumuz için şarkı söylüyor belki. <laughs> O hep böyle şarkı söyler. Şu an o beni duymuyor. WhatsApp'tan konuşuyor, telefondan. Ayarlıyoruz bir şekilde sesleri falan. Ve devam.
Buradan Mete Kayagil'e meydan okuyorum. Her gün girdiğimi tutuşuyorsa çıkamadım oradan 5 dakikada.
Arkadaşlar şey yapacağım. Gizlice onun yerine gidip
Kardeşine Kayagil. Ben de gençliğim ona ettim gil ey George. Versene borç.
onun yerine gidip onu trolleyeceğim.
Olmaz Michael nerede ne yok.
Hadi başlayalım.
Orada eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates biber patlıcan. Bu ne biçim? Nana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert.
Kanka.
Efendim.
Sen neredesin? Hala aynı yerde misin?
Evet.
Tamam, ben de bayağı bir...
Lan bombayla bir yeri patlatayım dedim. O kadar 1000 verdi lan 1000. Patla. Oha. Ne kadar çok patlıyorsa oyun o kadar donuyor ki. 1000 ne lan? 1200 ne?
Kanka ya ben bayağı bir şey yaptım.
Kanka sen buraya gelip... Kanka buraya bir baksana sen. Ben ne yaptım?
Geldim. Oha! Ben de zaten senin yanına geliyordum. Ondan hızlı geldim.
Ne yapmışım buraya?
Sen burayı sömürüp bitirmişsin. Ben biraz satayım şunu.
Yok kanka daha çatıları var.
Ne?
Çatıları var. Daha çatı katı var.
Uy! Onur! Param 780,702. Ben bir tane silah alacağım. Şöyle 150 binden yok. Öyle almayacağım. Şöyle 275 binden al bir tane. Şundan da al.
Hadi bir level gelsin.
350 bin al.
Hadi lan. Bir level gelsin. Yes!
Hayır ya, ben bu ne lan oğlum?
O ne geldi? Ne geldi? Ne geldi kanka?
Ya bir level istiyorum ya.
Ne geldi?
Bilmiyorum. Adı karma karışık bir şey.
Hız mı verdi?
Okunmuyor.
Hız mı verdi?
Yok, hız değil.
Kanka bak, benim bombaya bak, bir de silahıma bak. Onur silahıma bak.
Bakayım. Benim silah var sen.
Kanka seninki köpek balığı. Oy bu ikişer ikişer veriyor para. Arkadaşlar bu oyuna gelip bu şeyi almanızı önereceğim. Bombama bak Onur, bombaya bak.
Önereceğim ne kanka?
Benim bombaya bak. Bak. Onur koyduğum bombaya bak. Bak.
Burayı niye patlatıyorsun?
Canım istedi. Üçlü gönderiyor bu. Üçlü gönderiyor. Kanka ben neyse. Şuraya satacağım.
Kanka sen farklı yere gitsene.
Tamam.
Ben tek başıma kırmızı olarak.
Hadi seviye ver. İyi, 30 seviye ver bana. 30. 30 severiz. Arkadaşlar claim yazıyor.
Ya bir...
Ona bir gireceğim. Bakalım ne çıkacak. 3, 2, 1. 2x, 1x. Onur.
He.
Kanka beni biri arıyor, anlamadım.
Ümit arıyor.
Evet, Ümit arıyor. Arkadaşlar Onur Ümit'e yazsana ya video çekiyoruz diye.
Tamam kanka. Arar.
Arkadaşlar biz WhatsApp'tan konuşuyoruz. O yüzden yüzümüzü açtık şu an. Hey George persene porç. Arkadaşlar şarkı açayım mı? Ama bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şarkı istiyorsanız yorumlara yazın. Açacağım. Yüzümü de
Atacağım mı?
istiyorsanız yorumlara da onu yazın. İkisini beraber de yazın işte.
Şöyle gidelim. 45 seviye gir gitsin. Arkadaşlar bu arada benim hangi takım olduğumu merak ediyorsanız yorumlara yazın. Olurum da. Bizim takımlarımız biraz kupa isteyici. Bizimki kupa aldı. Onlarınki kupasız kaldı. <laughs>
İkimizin ikisi de oldu.
Onlara ne kupa verdiler söyleyeyim. Şöyle kupa verdiler. <laughs> Arkadaşlar biraz komik. Ne diyecektim lan? Heh. Sadece birinci yılda <laughs> bir tane kupa kazandılar. O da paslı kupaydı. O kadar. Arkadaşlar ben gizlice gülüyorum şu an. <laughs> Arkadaşlar bak çubuk kraker yerken ASMR. Çubuk kraker. Çok seviyorum. Şöyle. <laughs>
Çubuk kraker çok seviyorum.
Bir daha yapacağım ya. Bir daha bir daha. Çubuk <laughs>
Çubuk kraker. Çubuk kraker çok seviyorum. Çubuk kraker çok seviyorum. Çubuk kraker çok seviyorum.
Ya oğlum bir sus ya, bir sus sus. Çubuk kraker.
Çubuk kraker çok seviyorum.
<laughs> Ya. Ya Onur bir sus.
Çubuk kraker çok seviyorum.
Al bak ağzıma soktum, yala. Al.
<laughs> Çubuk kraker çok. Çubuk kraker çok seviyorum.
Onur. Sus ya oğlum sus.
Tekrar desene kanka, çubuk kraker çok seviyorum.
<laughs> Çubuk kraker.
Çubuk kraker.
<laughs> Çubuk kraker. Çok severim. <laughs>
Çubuk kraker çok seviyorum.
Kanka olmadı olmadı, bak böyle. Çubuk kraker çok severim. Hemen yiyelim.
Çubuk kraker çok seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar, video 28 dakika oldu. Çok oldu bu. Arkadaşlar, artık videoyu sonlandıracağım.
Çubuk kraker.
Hatta izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.